Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine Clash of Clans'ın Klan Savaş Ligi'nden dördüncü gününden savaşlar gerçekleştireceğiz. Ee, bu arada ben tabii e, tüm savaşları almak istemedim. E, üç köyümün savaşlarını yaptım. iki köyümle karşınızda olacağım. E, bir hava saldırısı, bir kara saldırısı olmak üzere iki saldırımız olacak. E, bu arada arkadaşlar e, benim yaptığım saldırılardan bir köyümden iki yıldızda kaldım. E, diğer iki köyümden de üçer yıldız aldım. Azat kardeşim de bir yıldız almış. Toplamda dokuz yıldızız. yirmi bire dokuz. E, tabii biz de istesek güzel saldırılar yapıp güzel e, üç yıldız alırdık. Rahat üç yıldız alırdık ama biraz kendi üzerimizde saldırılar gerçekleştirdik. Evet, şimdi saldırımıza geçeceğiz. Evet, zayıf. Bu köyüme göre bayağı bir zayıf bir köy. Ee, saldırımızı direkt gerçekleştirelim arkadaşlar. Hiç bekletmeden. Kartal topunun olduğu yerden saldıracağım. Ee, köy de çok fazla zor bir köy değil. Şuradan elektro ile bebek ejderi sallıyorum. Diğer taraftan da ejderlerim ve balonlarımı sallıyorum. Koruyucuyu attım. Barbar kral, okçu kraliçe diğer taraftan geliyor. Elektro ejder rakibin okçu kraliçesine aldı. Yani buradan bu köy bir şekilde üçlenir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla bizi zorlayacağını zannetmiyorum. Kart, e, kartal topunu aldık. Şu anda ilerliyoruz. Elektro ejderi alırsak herhangi bir sıkıntı yaşamayız. İşte elektro ejderi koruyucunun özelliği bitene kadar alaydı iyiydi. Şimdi işi zor sokuyoruz yani, başka bir şey değil. Okçu kraliçenin özelliğini kullanıyorum. En iyisi yarasaları piyasaya sürmek gibi geliyor. Evet. Ya şeyi kullanmak istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ee, klan kalesini kullanmak istemiyorum. Çünkü bana daha sonradan bir daha destek at falan bir sürü uğraşı. Ne gerek var? Ama böyle giderse kullanacağız gibime geliyor. Hatta kullanıyorum. Bu kadar kolay bir köyden nasıl üç yıldız alamadığımı hayretler içerisinde izliyorum arkadaşlar. Hakikaten rezil bir saldırı oldu.
Evet. Geçen sefer de aynı hafife alınmayla e, bir saldırı gerçekleştirmiştim. Rastgele dağıtmıştım. Gene aynısı oldu. Gene bu rastgelenin sonucunu kötü bir şekilde aldık. Yetiler duvarları açamayacak muhtemelen. Hmm, açtı, enteresan. Şurayı dondurayım en azından. Evet, yetiler şurada en azından ölmeden şey yapabilseydi güzel olacaktı ama neyse, sağlık olsun. Bu da bize ders olsun. Bir dahaki saldırımızda kesinlikle ve kesinlikle yani üşengeçlik, yani başka bir şey değil. Evet, kötü bir saldırı oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, arada olur böyle şeyler. Şimdi elimizin ısınmadığı o kara saldırısına, yani ana köyümüze geçelim arkadaşlar. Evet, ana köyümüze geçtik. Diğer saldırımız bayağı bir rezillikti. Şimdi e, gene kolay bir köy ama ne zaman ağzımı açsam o kolay bize e, ölüm gibi geliyor. <clears throat> Umarım bu köyde aynı zulmü yaşamayız arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl bir sistem çıkartırız diye düşünüyorum. Yani kartal topu şey kaya saçar yok. Yani ne kadar zor olabilir ki demek istemiyorum. Yaşayacağız, göreceğiz. Ee, şimdiden geçmiş olsun. Koruyucunun olmaması, haydi bismillah. Koruyucunun olmaması tabi ayrı bir e, değişik bir durum. E, koruyucunun etkisini her zaman yaşarsınız arkadaşlar. E, şimdi kraliçeyi salacağım ama şu bebek ejder biraz açsın. Hatta bebek ejderin peşinde. Evet, kraliçe su akar yolunu bulur şeklinde ilerler. Bakayım bu bizim Zamazingo'yu güzel atabildik mi? Yani kötü de atmamışız ha. Vallahi çok iyi. Vallahi çok iyi.
Şeye gitseydi bayağı bir iyi olacaktı ama maalesef gitmedi. Şimdi klan kalesi bize büyük zorluk çıkartacak. Şimdi nasıl yapalım, nasıl yapalım arkadaşlar? Evet, şu evet gönderdik. En büyük hatam şu kraliyeti önden çıkartmamak oldu. Neyse. Sorun değil. Evet. Haydi arkadaşlar. Bitirin bu işi. Bitirin bu işi, bitirin bu işi. Bunun başka yolu olmayacak bize. Evet, kaya şey kara saldırısında çok etkisiz bir hal ve tavır sergiledik. Ee, bunun etkisizliği işte kötü oldu. Evet, burada kara saldırısında şöyle bir sıkıntımız vardı arkadaşlar. Cadıların yerinde binici olsaydı çok farklı olurdu. Ee, ama binicilerimiz işte son seviye olmadığı için, ben de bu saldırıda direttiğim için böyle bir sıkıntı teşkil etti. Ee, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ama bu saldırıyı bir dahaki sefere daha değişik tarzda yapabiliriz diye düşünüyorum. Yeti saldırısına çevirebiliriz. Ordu düzenlerine bakmam lazım. Çok fazla da kendimizi zorlamamak lazım. Sağlık olsun. Artık yarınki savaşta daha güzel saldırılarla karşınızda olurum diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere.